Evet, herkese yeni bir günden, yeni bir haftadan selamlar. Herkese öncelikle iyi günler, iyi haftalar diyerekten Bitcoin analizini yapacağım. Bu benim Twitter sayfam, biliyorsunuz. Aktif olarak burada şu anki Bitcoin'in bulunduğu durumdan bu duruma gelmeden önce bahsetmiştim zaten. 38.230 bin öneminden bahsetmiştim. Bunu bir önceki videomda da dile getirmiştim. Evet, görüyorsunuz günlükte Bitcoin 38.231 dolar seviyelerinden milimetrik olarak destek almış durumda. Daha önce de burayı destek olarak kullanmıştık. Buranın kırılması durumunda altında gün ya da hafta kapanışları gelirse arkadaşlar, yani artık düşüş kaçınılmaz olur. 28.000'ler, 29.000'ler konuşulmaya başlar. Şimdi ben size şöyle grafiğin altını da hafiften göstereyim. Görüyorsunuz boşluk. Yani benim grafiğim 29.320'de bitiyor. Yani bana göre eğer oradan çıkarsa tekrardan içine gelme ihtimali olmadığı durumlarda benim grafiğim tekrardan bitmiştir. Bu grafikleri, bu yükselen bir grafiktir. Çalıştığı için hala, yani mumlar grafiğim içerisinde olduğu için hala bunu kullanmaya devam ediyorum. Ama oradan çıkarsa tekrardan yeni bir düşüş grafiği çizmek zorunda kalırım. Şimdi Bitcoin'de 43.723 altındaki gün kapanışlarıyla birlikte yani düşüşün gelebileceğini belirtmiştim. Bu da 17 Şubat. Ben 17 Şubat'ın öneminden bahsetmiştim ama ben açıkçası yükseliş yönlü bir hareket bekliyordum. Ama yükseliş onslarda oldu. Ve şu anda 23 Şubat diyorum. 23 Şubat da önemli bir gün. Yani yine orada bizim bir şeyimiz var, döngümüz var. 23 artı 2 artı 2 olarak, artı 2 eksi 2 olarak değerlendirilir. Yani şu an etkileşimine girmiş olabilir. Yani artı 2'den kastı şu, 21 ile 23 arasında, 23 ile 25 arasında da olabilir. Yani bu artı 2 eksi 2 muhabbeti oradan geliyor. Dursun hocamın daha iyi bildiği bir konudur. 38.231 dolar üzerinde kaldığı sürece Bitcoin 41.560 dolar seviyelerine gitmek ister. Şu ara dirençleri gözetmeksizin ki zaten görüyorsunuz hani grafiğin sonuna yaklaştıkça buradaki ara dirençler azalıyor. Yani şuradaki çemberi saymazsak, çünkü kırmızı bizim kalın önemli bir çemberimizden, önemli bir destek direnç seviyesi olarak çalışmakta. Yani ben burada açı veremem. Yani şu çemberin fiyatı olarak, yani bu mumun ne zaman buraya geleceğini bilemem. Belki şimdi gider, belki 4 gün sonra gider, belki bir saat sonra gider, ya belki 2 gün sonra gider. Yani eğer bugün ya da yarın gitmesi durumunda direnç 41, yani 40.128. Birkaç gün sonra giderse şöyle 41.218. Görüyorsunuz arada bayağı zamansal olarak fark var. Bundan ne bahsetmiştim. Yani Bitcoin 41.560 üzerinde kalamadığından dolayı 38.231 dolarlara yani geri çekildi. Ve bugün haftalık resme de bakacağız çünkü dün bir hafta kapanışı gerçekleşti. Yani bu hafta kapanışı da bizim için önemliydi. Yani 41.563 üzerine atarsa Bitcoin çok daha rahatlar. Yani bu rahatlamanın sebebi öncelikle Yani bu bölgeyi tekrardan bir test etmiş olabilir. Ya da retest olarak adlandırılabilir. Fakat 41.560 üzerinde kaldığı sürece 43.723 dolar seviyelerine gitmek yani ister. Yani 43.723 dolar seviyeleri kırıldıktan sonra tekrardan burada 45, 45.500, 46.000 dolar seviyeleri. Zaten aslında biz daha öncesinden onları vermiştik o hedefleri, fakat buralarda milimetrik olarak red yediği için şöyle şu çizgiyi de şöyle uzatayım. Red yediği için yani bu bölgeler de önemli. Bunu geçerse 47.324 dolar seviyelerine gelir. Oralar için şu an biraz erken olduğunu düşünüyorum. Önemli olan bizim şu anki bulunduğumuz nokta, görüyorsunuz 38.231'den desteğini almış durumda. Yani 38.231 dolar üzerinde kaldığı sürece asıl hedefi 41.560 dolar seviyeleri olur. Tekrardan burada bir takılır ya belki de sert kırar, orası muamma. Daha sonradan 43.723 dolar seviyelerine gitmek ister Bitcoin. Ya açıkçası Bitcoin'de günlük görünüm böyle. Yani ben 38.231 dolar üzerinde kaldığı sürece Bitcoin'de olumluyum. Hani ben çember kırmış. Çünkü burası son nokta. Eğer buranın da altında gün kapanışları gelirse, hatırlarsanız ilk videoda şey demiştim. Bir direnç geçiliyorsa bir sonraki dirence, bir destek kırılıyorsa bir alt desteğe gitmek ister. Yani 38.231 dolar kırılmasında günlük olarak altında kapanışlar gelirse yani bizi 29.000 lira, 30.000 lira kadar çekebilecek bir potansiyeli olur. Realist konuşmak lazım. Şimdi ben size buradan kalkıp yani 200.000, 300.000 desem, yani Bitcoin daha 41.560 üzerinde kalamıyorken insanların 200.000, 300.000 beklemelerini ben anlamıyorum. Ya bizde şu şekilde analiz yapılır. Şartlar oluşursa, ya atıyorum ben ne diyorum, 41.563 üzerinde kalırsa, yani bunun kalmama ihtimali de var. Ya da 43.723 dolar direncini geçerse, ya bu SSA, bunlar hep şartlı oluşumlar. Yani bu durum gerçekleşmeden bu durum olmaz. Adı ya Bitcoin daha 41.560 dolar seviyelerini geçemiyor. Adam diyor ki 53K geliyor, Tobo var. Hani Tobo? Nerede Tobo'nuz? Orada belirsiz. Yani Dursun Hoca da söz verdim. Kimseye hani laf atmayacağım, karışmayacağım, ulaşmayacağım da ya üzülüyorum. Neyse, Bitcoin'in büyük grafiğine bakalım. Yani bunu da inceleyip hemen çok da zamanınızı almadan videoyu sonlandıralım. Şimdi Bitcoin'de bizim çok önemli olan 59.432 dolar bir pivot bölgemiz vardı. Orayı kaldı fakat burada ana baksın. Bakın bu da çok önemli. Sadece bir şeyle olmuyor hani ya da bir tek bir durumla gerçekleşmiyor. Bakın şuralarda sizin görmediğiniz bir direnç var. Yani fiyatı olarak görmüyorsunuz. Şurada 62.461 dolar seviyeleri. Onu da zaten şöyle şuralarda 471 dolar seviyelerinde bir direnç olduğunu görüyoruz. Bu dirençte ilk başta takılmış olsa da daha sonra üzerinde mum kapatıyor. Ama onu karşılayan başka bir şey vardı. O neydi? Ana grafiksin. Büyük grafiksin düşen 1/1'i. Burada şöyle milimetrik olarak desteğini alıyor 68.706'dan.
Bak buraya deyip buranın üzerinde hafta kapatsaydı önünde ara direnç olarak sayılmaksızın. Çünkü düşenin üzerine atarsa tekrardan bir yükseliş başlatmak isteyecekti. Yani şöyle 3 aşağı 5 yukarı, yani 70.267 dolar üzerinde kaldığı sürece haftalıkta güzel bir hedefi vardı aslında. Ama onu başaramadı. Bakın buradan milimetrik olarak satışını yedi. Evet, çünkü bu ana box'ın düşen 1/1 grafiğidir. Yani güçlüdür. Ve ondan sonra tekrardan burayı hani kırdıktan sonra direnç oldu. Tekrar direnç geldi ve bizim sarı bölgemize, sizin grafikte görmediğimiz ama Dursun Hocam'ın kendi geliştirmiş olduğu bir yöntem var. Yani buralara tekrardan gelerekten bir kalma çabasında bulundu. Fakat başaramadı. Tekrardan geldi. Bakın yani videonun ilk başında da bahsetmiştim. Şu kırmızı çizgi yani bizim kaç dolar seviye? 32.293 dolar. Bir de bu haftalık grafik, uzun grafik. 32.293 dolar seviyelerinin üzerinde kaldığı sürece bakın bir sonraki bizim kırmızı çizgimiz olan 59.432'ye gitmiş. Yani tekrar aynısı burada da olmuş. Bakın kıramamış, geri gelmiş. Burada da geri gelmiş. Yani bunun üzerinde kaldığı sürece 32.293 dolar üzerinde kaldığı sürece asıl hedefinde yani 59.432 dolar seviyeleri vardır. Ola ki 59.432 dolar seviyelerini kırdı ve haftayı tekabül olarak yani 3 aşağı 5 yukarı şuralarda kapattı. 64.000, 60.000. Tamamen olasılıklardan bahsediyorum. Kesinlikle kafanız karışmasın. O zaman ana hedefinde 86.000 dolar hedefi olur. Yani ben bunu çok şey yapmak istemiyorum ama dediğim gibi bakın şartlar gerçekleşirse. Şimdi Bitcoin buradayken daha yani 59.000'i geçmemişken bırak 59.000'i, burada bir direncimiz vardı bizim şurada. Ya 40.000 üzerinde daha hafta kapatamamışken ben size 80.000, 90.000, 100.000, 200.000 demem yani. Ha, bu yükseliş olursa olabilecek şeyler. Burası zaten bizim önemli pivot bölgemizdir. Şöyle tekrardan bunu biraz genişleteyim. Ola ki Bitcoin 32.293 üzerinde haftalık kapanışlar yaparsa arkadaşlar tekrardan benim grafiğime göre 5155 dolar seviyeleri olur. Uzun vadeli grafiktir arkadaşlar. Şu an biz ayı piyasasındayız. Ayı sezonu ayrı, piyasası ayrı ya. Sezon daha uzun süreli, piyasa daha kısa vadeli. 3 ay 5 ay. Ama sezonlar genel olarak 2 senelik ya da daha fazla ya da daha az olaraktan bir önceki zamana bağlı olaraktan değişmekte. Ama öncelikle ilk hedef olarak Bitcoin'in bakın şuralarda destek, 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 destek yine olarak çalışmış olan bir direncimiz var. Şurada da direnç olarak çalışmış, şurada da direnç, şurada da direnç. Öncelikle ilk olarak Bitcoin yapması gereken şey haftayı, bir sonraki haftayı 40.890, hani buna düz hesap böyle 41.000, 41 dolar, 41.100, 41.200 dolar seviyeleri üzerinde kapatırsa haftalık olarak 50.000 dolarlar bizi bekler. 50.000 dolar üzerinde de haftalık kapanışını yaparsa bu sefer 59.000 432 dolar bizi bekler. Haftalık grafikte dikkat edilmesi gereken bir şey var. 14 Mart. Ya Dursun hocamın işte bu yöntemine bayılıyorum. Çünkü 12 Mart'ta önemli bir gün. Hatta buradan da onu söylemiş olayım. Eğer işi gücü olmazsa tekrardan o zaman bir canlı sohbet yaparaktan 21 Mart hazırlığı bahsedecekti. Artı 2 eksi demiştik. 14 Mart'a denk geliyor cycle'ında. Bitcoin için haftalık grafikte 14 Mart çok önemlidir. Umarım 32.293 dolar üzerinde kalır. Yani şu buranın üzerinde kaldığı sürece 59.432 dolar isteği olur. Videoyu izleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Analizler bu kadar. Herkese iyi günler, iyi haftalar. Teşekkürler.